Umman.
Ne?
Sana sürpriz geliyor.
Tamam.
Sürpriz burada.
Açayım.
Çekiyor mu? Dur. Gel. Gel şurada çekelim gel. Gel.
Yok.
Gel Umman. Gel.
Tamam geldim.
Dur.
Gözü kapatmaya gerek yok.
Gözünü dur. Kapat. Kapat gözünü.
Hadi kapat.
Ramazan. Kapat gözünü. Ta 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 tam.
Aa ne bu?
Ne bu?
Söyle. Sen söyle.
Sen aklında söyle bakayım.
Hmm.
Mi, mi, neydi?
Mi.
Mi ile başlıyor. Unuttun mu mu?
Mid, mid, midye.
Mi?
Mi. Mickey mi?
Midye oğlum.
Mide.
Meyrem, Meyrem.
Evet.
İçinde ne var?
İçinde midye var.
Bir şey yapar mı?
Ramazan kafanı çek oğlum.
Yiyeceğiz bunu lan.
Bir şey yapar mı?
Yapmaz.
Aa, bun, bunlar hareket ediyor mi?
Hayır, çünkü pişmiş. Yiyeceğiz bunu.
Murat hepsini verme.
Aç ağzını.
Oraya bir de pilav koymuşlar.
Aç, hep aç, hep.
Evet.
Hı? Sevmedin mi? Bak, bak aman. Hmm.
Acı.
Aman. Al oğlum ben sen seven ya.
Olmaz olmaz.
Sevmedin mi?
İs, istemiyorum, sevmedim.
Yarım ver.
Al küçük ye.
Küçük ıstır. Olma.
Sen nasıl oldu da sevmedin oğlum? Her şeyi yiyen böcük sevmez mi bunu lan? Bir tadına bak Ramazan.
Olmaz.
Aa!
Sen.
Yok canım ben almam.
Olmaz olmaz. Hiç kimseye değmesin bu.
Aman çok lezzetli oğlum.
Baba eve iyileşmiş aldığım için bir gün.
Bakayım nasıl bir şeymiş içi.
Baba bunlar neden hareket etmiyor?
Hareket etmez oğlum. Pişmiş yiyeceğiz biz bunu ya.
Kim bir şeydi?
Ölmüş ölmüş.
Adam.
Murat yemediğin hiçbir şey yok ha.
Hı? Yemiyor musun ben?
Bakayım.
Hayret sen nasıl oldu da bunu yemedin oğlum?
Bakayım görünüşüne bakayım. Görünüşü bir ilginç.
Bak mı?
Bunların kabukları var.
Hmm.
Abi onların kabukları var.
Yemiyor musun sen şimdi?
Ramazan sen yer misin anneciğim?
Yok dedik ya kırk kere mi diyeyim?
Ben merak etmiyor musun?
Hı hı.
Yemiyor musun ben sen? Son kararın mı?
Aa.
Hı?
Aa, yemeyeceğim.
Niye lan?
Anne aklam mı bu?
Neden yemiyorsun? Bak bak bak.
Neden yemiyorsun?
Eee.
İğrenç mi?
Hı hı.
Aman işte koşu.
Tamam oğlum. Kapat.
İşte koşu yedin ama.